Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersinde hepiniz hoş geldiniz. Bugün geçen dersimizde kaldığımız yerden, yani yaşadığımız yer ve çevremizdeki ekonomik faaliyetler konusundan devam edeceğiz. Geçen ders hatırlarsınız tarımdan bahsettik, hayvancılıktan bahsettik. Şimdi bu derste yine beraber toplumda huzur içerisinde eksiksiz yaşamamız için işbirliği yapmamız gereken sektörlerden bahsedeceğiz. Ve ilk sektör alanımız sanayi. Evet arkadaşlar, sanayi deyince aslında hepimizin aklında bir şeyler uyanıyor. Bakın burada bu resimde bir bant görüyoruz, bir fabrika alanı var burada. Burada e, internetle çalışan robotlar, robot kollar görüyoruz ve bu rayın üzerinde robot kollar tarafından işlenmekte olan bir takım elektronik cihazlar görüyoruz. Ee, İnsan faktörü var mı burada? Evet var. Orada bir mühendis görüyoruz, orada bir çalışan görüyoruz ve elindeki tabletle bu robot kolları idare ediyor. Onların bu e, ürünü kolaylıkla işlemesini sağlıyor. İşte arkadaşlar bu resim, bu fotoğraf bize sanayinin <clears throat> ne olduğunu kabaca anlat, anlatan bir e, mesaj verdi aslında. Şimdi de gelelim hep beraber sanayinin tanımına bakalım. Sanayi ham maddeleri işlenmiş ya da yarı işlenmiş ürün haline getirmektir. Böyle bir ifade var burada, böyle bir tanım var. Ham maddeleri işlenmiş ya da yarı işlenmiş ürün haline getirmektir diyor. Değerli arkadaşlar, pek çok ürün, tarım ürünü örnek verelim. Pek çok tarım ürünü tarladan toplandığı haliyle tüketilemez. Bunların işlenmesi gerekir. Mesela örnek verecek olursak, hadi Tokat bölgesinde yetiştirilen bir ürünü söyleyelim. Örneğin şeker pancarı tarladan toplandığı gibi ne yapılır şeker pancarı? Şeker olarak kullanılır, değerlendirilir değil mi? Tarladan toplandığı gibi şöyle ucundan bir parça koparıp çayımızı atalım desek olur mu? Olmaz. O ürünün ne olması gerekir? Fabrikaya gitmesi gerekir. Orada işlenmesi gerekir. İşlendikten sonra bizim evlerimize hazır bir ürün olarak gelir. İşte bakın bu da bir sanayi ürünüdür aslında. Ya da zeytin dalından koparıldığı gibi yemekleri zeytini atarak e, yağ ihtiyacımızı karşılayamayız ya da dalından koparıldığı gibi kahvaltı soframıza zeytini koyamayız. Onun çeşitli işlemlerden geçmesi gerekir. İşte bu işlemlere, bu sürece tarım ürünlerinde olsun, teknolojik ürünlerde olsun, fabrikalarda bir ürünü işlenmiş ya da yarı işlenmiş ürün haline getirme sürecine biz sanayi diyoruz. Peki hatırlar mısınız geçen derste bir Eskimo vardı. Ee, işte hadi diyordu burada iglosunun yanında işte sanayi tesisi kuralım ama diyordu ki arkadaş ona olmaz, olmaz, burada bunu yapamayız. İşte yine ona geliyoruz. Sanayi için de aynen diğer sektörlerde olduğu gibi belirli şartlar gerekir. Belirli şartların oluşması gerekir. Bu şartlar oluştuktan sonra biz sanayi sektörünü gerçekleştirebiliriz. Peki nedir bu şartlar? Hadi gelin beraber bakalım. Öncelikle iklim şartlarının çok uygun olması gerekir sanayi tesisinin kurulmasına. Yine yeryüzü şekilleri değerli arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri çok engebeli olan alanlarda sanayi tesislerinin de rahatlıkla kurulabileceğini söyleyemeyiz. Ulaşımın kolay olması gerekir ve ham madde kaynaklarına yakın olması gerekir. Bunlar da yine tabii ki hepsinden de belki de önemlisi sermayenin olması gerekir. Yani sanayi faaliyetlerine başlangıç yapmak için gerekli olan para ihtiyacının da karşılanmış olması gerekir. İşte bütün bu şartlar gerçekleştirildikten sonra sanayi tesisleri kurulur ve bu buralarda çeşitli ürünler işlenerek ülke ekonomisine katkıda bulunmaya başlarlar değerli arkadaşlar. Bizim ülkemizde <clears throat> sanayi tesislerini, kurulan sanayi tesislerini gösteren bir harita var burada karşımıza çıkan. Bu haritayı şöyle bir incelediğimiz zaman özellikle İç Anadolu bölgesinde, e, yine Karadeniz'in e, iç kesimlerinde şeker sanayinin olduğunu görüyoruz. E, Karadeniz kıyılarında kağıt sanayinin olduğunu görüyoruz. Bursa dolaylarında ipekli dokumanın, Adana taraflarında yani Çukurova, Akdeniz bölgesinde e, pamuklu dokuma e, sanayi kollarının gelişmiş olduğunu, Trakya bölgesinde ayçiçek yağı, işte Ege bölgesinde, Ege kıyılarında zeytinyağı sanayinin gelişmiş olduğunu görüyoruz. Doğu bölgelerimize baktığımız zaman sanayi tesislerinin batıdaki kadar yoğun olmadığını da görüyoruz değerli arkadaşlar. Bunun da sebebi az önce söylediğim gibi iklim ve yeryüzü şekillerinin sanayi tesislerinin kurulmasına uygun olması şartlarını buraların sağlayamıyor olmasından kaynaklanır.
Doğu Anadolu bölgemiz başka sektörler için çok uygun, elverişli ortamlar sağlarken, çok güzel e, işte hayvancılık yapılabiliyorken örneğin sanayi tesislerinin kurulması için uygun ortamlar sağlanamadığı için bu bölgede sanayi tesislerinin diğer bölgeler kadar yoğun olmadığını söyleyebiliriz. Evet, geliyoruz ticarete. Şu, ne yapıyor bakalım burada? Çok güler yüzlü biri var. O balık verdi, tekerlek aldı. Bir kilden vazo verdi, tavuk aldı. Evet, yaptığı ticaret değerli arkadaşlar. Eskiden bu şekilde yapılıyordu. E, derslerimizde konuşmuştuk bu konuyu, hatırlayacaksınız. Bu usule ne diyorduk? Takas. Evet, takas usulü diyorduk. Burada bu e, sempatik arkadaşımız elindeki ürünleri ihtiyacı olan farklı ürünlerle değiştirme yolunu tercih ediyor ve bu şekilde kendi ihtiyaçlarını da karşılıyor. Ama tabii biliyoruz ki artık günümüzde ticari faaliyetler bu şekilde gerçekleşmiyor. Peki nasıl gerçekleşiyor? Hadi bir bakalım. Şimdi burada da alışveriş yapan bir genç arkadaşımızı görüyoruz. Kar elde etmek amacıyla yapılan alım satım işlemine ticaret diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, alışveriş çantasını dolduruyor buradaki arkadaşımız. Tabii bunları takas usulüyle almayacak, parayla satın alacak. O az önceki karikatürde, gifte gördüğümüz şey, onlar çok geçmişte kaldı artık. Evet değerli arkadaşlar, ürettiğimiz ürünler gerek sanayi ürünleri olsun, gerek tarım ürünleri olsun, hayvancılık ürünleri olsun, dokuma alanında üretilen ürünler olsun. Bunlar evet, üretmek gerçekten çok meşakkatli, çok önemli de bir iş. Üretildikten sonra bunların satılması gerekir. Başka ihtiyaç duyan bölgelere bunların gönderilmesi gerekir. İşte bu alandır ticaret. Bizim ülkemizde de ticari faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı yerler, şehirler bakın haritada gösteriliyor. İşte İstanbul'u görüyoruz. Yine ticari faaliyetlerin en çok yapıldığı şehrimiz. Bizim ülkemizdeki en önemli ihracat ve ithalat limanının İstanbul'da olduğunu söyleyebiliriz. Hemen arkasından İzmir geliyor. Yine çok önemli bir ihracat limanımızdır İzmir. Ürettiğimiz ürünleri özellikle dış piyasalara, farklı ülkelere göndermemizi sağlayan önemli bir kapıdır. Yine Ankara, Kocaeli, Bursa, Mersin, Gaziantep şehirlerinin biz ticaret bakımından çok önde gelen şehirlerimiz olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ticari faaliyetlerin gerçekleşmesinde de en önemli e, etkenlerden birinin e, ulaşımın kolay yapılıyor olması. Yani ticari faaliyetlerin yapıldığı şehirlerde ulaşımın da çok gelişmiş olması gerekir. Bu sayede gerek yurt içine gerek yurt dışına ürettiğimiz ürünleri rahatlıkla ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Evet, gönderebiliriz. Burada hemen karşımıza az önce de ifade ettim, iki tane terim çıkıyor. İki kelime var burada. Kafamızı karıştırmasın. Çok da sık sık duyacağız bundan sonra. Hemen ne olduklarından bahsedelim. İlk kelimemiz ihracat, dış satım. Değerli arkadaşlar, ülkemizde üretilen ürünlerin, tarım ürünleri olabilir, sanayi ürünleri olabilir, hayvancılık alanında üretilen ürünler olabilir. Bunların yurt dışına satılmasına biz ihracat diyoruz. Ürettiğimiz ürünleri yurt dışına göndermemize ihracat denir. Hemen peki altta başka bir tanım var, ithalat. Hemen ona da bakalım. İthalatsa yurt dışından ürün satın almaya denir. Bazen marketlerde görürsünüz mesela, işte ithal ürün derler. İki tane muz vardır mesela. Biri işte sekiz lira, biri on beş lira. E bu neden daha pahalı? E bu, o ithal geldi çünkü derler mesela. Sık sık duyarız. İşte ithal parfüm, ithal işte ilaç gibi pek çok e, alanda kullandığımız bir terimdir ithal kavramı. İthalat yurt dışından satın alınan ürünlere denir. İhracat bizim sattıklarımız, ithalat onlardan aldıklarımız. Değerli arkadaşlar, bu iki kavram çok çok sık çıkacak karşınıza. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Bunları birbirine karıştırmayın. Evet, yine ormancılık çıktı burada karşımıza bir başka sektör olarak. Ormancılık da yine e, insanların ihtiyaç duyduğu alanlardan biridir. Ormanlardan hangi alanlarda faydalanırız? Ormancılık sektörü hangi alanları kapsar? Hemen bakalım. Kağıt, kağıt üretimi, kereste üretimi, yine mobilya yapımında ham madde olarak kullanımı, yakacak ihtiyacını karşılar ve ilaç ve kozmetik alanlarında biz ormanlardan faydalanırız değerli arkadaşlar. Bu haritada da bizim ülkemizdeki orman varlığını gösteren e, renkler olduğunu görüyoruz. E, İl bazında orman miktarını kıyaslayan bir harita burada. Yine orman varlığımızın Akdeniz ve Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde özellikle yoğunlaştığını görüyoruz. Doğu bölgelerimizde biraz daha az olduğunu görüyoruz ormanların. Bunu yine her dersimizde tekrarlıyoruz. Yine bu derste de üstünden geçelim. Yine tekrarlayalım, altını çizelim değerli arkadaşlar. Ormanlar bizim en değerli varlıklarımızdandır. Başta gelir. Ormanlar havamızı temizler. Ormanlar dünyanın ekolojik dengesini sağlar. Ekolojik zincirin, ekolojik dengenin en önemli parçası olan hayvanlara ev sahipliği yapar. Yağmur yağdırır, gözümüzün e, etrafa keyifli bakmasını sağlar, güzel renkleriyle bize muhteşem bir ziyafet sunar ama onun yanında gerçekten bizim hayatımızı sürdürmemiz için çok önemlidir. Yağışları, fazla yağışları absorbe ederek işte erozyon, heyelan gibi doğal afetlerle değerli topraklarımızı kaybetmemizi önler. Orman bizim için olmazsa olmazdır bizim varlığımız için. Ama siz siz olun değerli arkadaşlar, ağaçlarımızın kıymetini bilelim ve elimizden geldiği kadar da ağaç dikerek bunları gelecek kuşaklara armağan edelim değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ünitemizin ikinci konusuyla yine karşınızda olacağız. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bu dersimizi mutlaka bir tekrarını yapın. Konuyla alakalı sorular çözün. Böylelikle konuyu çok daha iyi bir şekilde kavramış olacaksınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.